Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne?
Sen miydin lan bana geçen racon kesen?
Aracın sahibi kim yeşilin? Gelsin o.
İsmin ne lan senin?
Yeşil araç bilmiyorum, bizim değil.
Sizden birinin, hiç yalan söylemiyorum biliyorum.
Tanımıyorum.
Tamam artık bizim devlet.
Adamların mekanine kaçıyor.
Lan ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya ellerimi.
Aras Kargo, lütfen kapıyı açar mısınız? Kargonuzu getirdim.
Sensin o. Sensin o kardeşim.
Sikmeseler bari.
Yok üstünde flex bir Nike tek. Düşürdük hepsini teker tek. Orospuluk satandadır met, orospuluk anandadır net. Bizi bilen bilir, öğren tanıdıysan ya da aga mermiden hızlıysan. Tezgaha iş koyduk, çok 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 korktuk bize kızdıysan. Sizin mermiler plastik, bizim mermiler gider balistik. Altı aya pislik, Bursalı manitanın beli ise harbi kavisli. Sokakların bir bedeli vardır, seni de siktiysek bir nedeni vardır. Çıkarıp daldır, açılır baldır. Deveden büyük bir fil vardır. Life is life. Bodrum flex, anla bebek net kural tek. No face no case Nike tek baby.